Ki.
Mahallede boğazımız maçları şampiyonluk bile belli etmiyor.
Ama burada 5 yıldızımız oldu. Tebrik ederim.
100 tane 5 yıldız çıktı.
He ya.
Atay şey verdi, formayı verdi.
Türkiye'nin en büyük kulübü.
Taraftara verdi.
Oo, bu arada 5 yıldızlı olmayan da konuşmuyorum.
Hala 4 yıldız olamadın lan.
4'ten 5'e atladık ama.
Oğlum biz 3 3'ten 5'e nasıl atladık?
Yine 4'ü görmedik lan. Bu arada çikolata niye bu kadar koyu?
Eyvallah yine dördü gördüm.
Turan geldi Fenerbahçe'nin 9 şampiyonu gördü gidecek.
Oğlum Fenerbahçe niye tekli sayılara gidiyor lan?
Niye ki? 28 tek sayı mı?
Kanka hayır. 3'ten 5'e atladı ya.
Yıldızı diyor.
Ha. Doğru söylüyorsun.
Bak ondan sonra 29'u bulacaksınız. Daha 15 yıl 30'u bulamayacaksınız.
Allah büyüktür.
Max Beşiktaş'ı zeka.
Ne bir 8 taşı koyalım bugün.
Bugün hadi iddia koyalım. Kim yener?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe yener.
Furkan sen?
Beraber.
Ya amına koyayım beraber kalırlar mı?
2-2. Hı hı. Ozan Tufan sen ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Bugün bir golüm var bu arada.
Bence Ozan'ı oynatması lazım aga.
Ozan niye oynamıyor? Çünkü
Ozan Tufan'ın gol attığı tek takım Beşiktaş zaten.
Beşiktaş.
çok kilolu çünkü. Acayip kilolu. Watford da küme düşmüş.
Düşmüş.
Oo, o zaman Ozan kesinlikle <laughs> seneye Kardemir Karabükspor'a transfer oluyor.
Hı hı.
Porto şampiyon da oldu.
Fatih Karagümrük'te.
Volkan'ın yanında mı?
Hı.
Pepe nasıl şey, şey oldu kutluyor lan?
Volkan'la beraber.
Başakşehir de olabilir. Emre'nin yanına.
Pepe bir seviniyor lan.
Zannetmiyorum. Nasıl yaladım ama?